Fiat'tan herkese merhaba. Abdülkadir ben. Bugün yine size tanıtacağımız araç Fiat Egea Cross bir dört Lounge paketi. Bu araçla birlikte gelen güvenlik artı Plus paketlerimiz var. Uygulama olarak aslında yollarda birlikte sizlerle paylaşacağız. Bunları anlatacağız size. İsterseniz aracımızı yakından tanıyalım. Buyurun. Herkese tekrar merhaba. Şu anda Fiat Egea Cross bir dört Lounge Plus artı güvenlik paketinin içindeyiz. Ee, aracın genel başlı başı, başlı başına olan özelliklerinden size bahsedeceğim. Araç şu anda önce standart donanımlardan bahsedeyim. Ee, on inçlik tablet ekranının içinde Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz olarak gördüğünüz gibi çalıştırabiliyoruz. Şu anda navigasyon ekranımızda. Yine aynı şekilde bu ekranla hem navigasyonu, hem Spotify'ı, hem WhatsApp mesajlarınızı, hem normal gelen mesajlarınızı e, görüntüleyebilip veya sesli olarak okuyabiliyorsunuz. Araçta yine aynı şekilde sunulan dijital klima e, size geliyor. Onun yanı sıra hemen ekrana baktığımızda Lounge paketin standart donanımıyla gelen e, standart donanımıyla gelen sadece işte dijital ekran mevcut. E, Cross ve şey e, Street ve Urban pakette bu araçta bu paketler mevcut değil. Kadranla gelecek sizlere. Onun dışında Lounge paketi yine ekstradan standart olarak gelen, herhangi bir araç yanınızdan geçtiğinde veya işte sollamaya çıktığınızda kör noktadaysa eğer aracınız, kör nokta uyarı sistemi araçta mevcut. Sinyal verdiğinizde direkt olarak sizi uyaracaktır. Mesela şu anda ekranda direkt olarak uyarı moduna geçti. Lounge paketi ekstradan e, geri görüş kamerası mevcut. Bu araçta ekstradan Plus paket ve güvenlik paketi olduğunu söylemiştim sizlere. Plus paketin ekstra özelliklerinden bahsedeyim. Plus paketle birlikte gelen ön park sensörü araçta mevcut. Şurada eğer görebiliyor musunuz bilmiyorum. E, koltuk ısıtma veya koltuğun yan tarafında hemen elektronik bel desteği araçta Plus paketle birlikte size sunulmaktadır. Arka koltukta ise e, arka kol dayama mevcut. Ve kol e, kapıların yan taraflarında direkt olarak deri kaplama sizleri Plus paketle birlikte bekliyor. Hemen onun yanı sıra e, bu araçta güvenlik paketi de olduğunu söylemiştim size. Güvenlik paketinde ekstradan hangi donanımlar var, hangi şartlarda çalışıyor, onlardan bahsedeyim ben size. Şu anda özellikle yoğun bir trafikte e, bu videoyu çekmek istedik ki hani bunları hangi şartlarda kullandığımızı, gördüğümüzü sizler de görün. Mesela ilk olarak şunu söyleyeyim. E, araçta akıllı uzun farlar var. Bu şehir içerisinde değil ama e, uzun yolda özellikle önde bir aracı fark etmiyorsa eğer sensörlerimiz direkt olarak uzunları açıyor ve karşıdan gelen bir aracı fark ettiği an veya önde bir stop lambasını fark ettiği an uzunlarını kapatıp normal standart ışıklarıyla devam ediyor.
Yine aynı şekilde Plus güvenlik paketinin özelliklerinden bir tanesi de tabela okuma. Şu anda mesela geçtiğimizde yetmiş yazısındaki tabela okuma direkt olarak hız ivmesinin yanına geldi. Direkt olarak hani bu hız sınırını aşmamanız yarıyor ki şu anda mesela yetmiş sınırını siz de görebiliyorsunuz araçta. Bu tabi uzun yolda yüz yirmi, yüz doksan, işte doksan, yüz yirmi, yüz on gibi hız sınırlarını otomatik olarak ekranınıza yansıtacaktır. Şöyle bir sırana geçelim. Şimdi şehir içerisindeki trafikte olduğumuz için sizlere daha fazla şey yapamıyorum, gösteremiyorum ama birazcık daha sakin bir yola gireceğiz birazdan. Ee, bu araçta şerit ihlal sistemi var. Şerit ihlal sistemini de sizlere göstereyim, onları da görelim. Hız sabitleyicisi nasıl çalışıyor? Hız sabitleyicisiyle birlikte nasıl kullanılıyor? Hız sınırlayıcı nasıl aktif ediliyor? Onlara da bakalım sizlerle. <clears throat> Bu arada aracın e, süspansiyonları, direksiyon kutusu bunlar tamamen yenilendi. Hem bir S U V görüntüsü var araçta hem de gerçekten o kadar konforlu bir şekilde bir sürüş sağlıyor ki size. Bu tabii e, S U V versiyonlarında olmayan bir şey. Genellikle S U V tarzı araçlar birazcık daha sert e, arazi araçları için yapılmış araçlar ama bu araçta öyle bir şey yok. Gayet konforlu bir şekilde seyahat edebiliyorsunuz. Şu anda mesela belli bir hızın üstüne çıkmaya çalışacağım ki trafik buna izin vermiyor. Bir saniye bakalım şu anda. Evet. Şu anda mesela e, direkt olarak aktif hale geldi. Hemen ekranın sol üst tarafında veya menüler arasında geçiş yaptığım takdirde direkt olarak şerit ihlal sistemini kullanabileceğiniz Driver Assist ekrana geldi. Driver Assist açtığınızda mesela şu anda direksiyonu farkında olmadan sağa çekiyorum. Otomatik olarak direksiyonu hemen düzeltti. Veya şerit dışı çıkmaya çalıştığım zaman yine aynı şekilde şeridin içinde beni koruyarak, e, almaya çalıştı. Şu an kullandığımız araç bir dört benzinli. bir dört benzinli olduğundan dolayı bu araçta adaptif hız sabitleyicisi yok. bir üç dizel ve bir altı dizellerinde bu araçların adaptif hız sabitleyicisi de geliyor. Adaptif hız sabitleyicisini de öndeki aracı takip mesafesinde kullanabiliyorsunuz. Şu anda bu aracın en güzel taraflarından bir tanesi şu. Biz hız sabitleyicisini şu anda açtığımız takdirde cruise kontrol hazır hale geliyor. Ve şu anda mesela seksen hız sınırını yaptık. Uzun yolculuklarımızda uyuyakalma ihtimalimiz olabiliyor veya işte dalgınlıkla telefonla uğraşabiliyoruz. Şu anda mesela baktığınız zaman direkt olarak şeritten beni hemen aldı içeriye. Ee, direkt olarak çarpmaya bakın gördüğünüz gibi veya diğer şeride bakalım. Direkt olarak direksiyonu tutmamı bana söyledi. Ee, hızlı bir şekilde aracımı çevirdi.
Bu fonksiyonları da geçtikten sonra birazcık da hız limitöründen bahsedelim. Yokuş aşağı örnek veriyorum bu taraflarda Şanlıurfa bölgesine mesela Nurdağı veya Pozantı bölgesinden aşağı yokuş aşağı giderken genellikle araç devrini tamamen alır ve çok hızlı bir şekilde ilerler. Hız limitörünü kullandıktan sonra aracınızı istediğiniz hız limitinde aktif olarak kullanabilirsiniz. Sinyal verdikten sonra ancak bakın şerit ihlali yapabiliyorum. Direksiyon buna izin veriyor. Aksi takdirde direksiyon sizi zorluyor. Birazcık da tablet ekrandan bahsedeyim. Tablet ekranı aslında çok büyük kolaylıkları var size. Ee, şu anda standart olarak görebiliyor musunuz bilmiyorum. Navigasyon açık. Navigasyonla birlikte araçla e, Spotify, WhatsApp'ı kullanabileceğinizi söylemiştik. Sesli komutla birlikte çalışıyor. Yani Siri ile araç entegre çalışıyor. Şu anda mesela Siri'yi deklare edelim, çağıralım, bakalım neler yapabiliyoruz. Siri, Abdülkadir ara.
Abdülkadir Fiat C R M C bir arıyorum.
Bakın direkt olarak arama başlatıldı. Tabii ben buradan kapatıyorum. Hiçbir şekilde telefona dokunmadan ee, sadece sesli komutla aracımıza komut verip arama yaptırdık. Yine aynı şekilde mesaj yazabiliriz. Bunun yanı sıra sesli komutla mesela telefonda uygulamalardan bir tanesini açıp kullanalım. Spotify'da müzik çal Siri.
Tamam, işte Spotify'da T M eşitlik işareti müzik yılbaşı özel çalınıyor.
Gördüğünüz gibi direkt mesela şu anda sıradaki bir tane müziği aktif hale getirip çalmaya başladı. Müziğimizi kapatalım. Müziğimiz pasif hale geldi. Yine aynı şekilde sesli komutla aracın ses seviyesini ayarlayabilir. Onun dışında şarkı değiştirebilir. Sesli mesajlarınızı da okuyabilirsiniz. Bugün sizlere e, Cross'un detaylı olarak bir anlatımını anlatmaya çalıştım. Umarım başarılı olmuştur. Aracı yakından test etmek için sizlere bayimize davet ediyorum. Herkese iyi akşamlar derim, iyi günler. Sağ olun.